Böyle güzel bir ürün indirimde arkadaşlar şu anda ve yaka şeklinde gelmekte, yaka kısmı görüyorsunuz. Simli ipler kullanılmış. dört yüz elli T L'ye düşmüş fiyatı. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Kol ucunda lastik kullanılmış. Gayet şık bir ürün şu anda indirimde. Oldukça güzel bir elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Yaka kısmı bu şekilde ve bel kısmında böyle bir lastik kullanılmış. Medium beden. Bakalım yedi yüz T L'ye düşmüş fiyatı. İp askılı bir elbise arkadaşlar. Kısa bir elbise. Gayet hoş, şu an indirimde. Evet, indirimli ürünler arasında böyle güzel bir elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bu görmüş olduğunuz elbise kırmızı etiketle indirimde. üç yüz otuz T L'ye düşmüş fiyatı, kırk altı beden. Elbisemizin kol kısa, böyle oldukça hoş kumaşı var. Penye tarzı kumaşı var arkadaşlar. Oldukça rahat. Fiyatını tekrar söylüyorum, üç yüz otuz T L. Evet, indirimli ürünler arasında böyle güzel renge sahip olan bir gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. üç yüz otuz T L'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz gömleğin fiyatı. Gömleğimizin yaka kısmı bu şekilde ve böyle gizli düğmeleri bulunmakta arkadaşlar. Kollar kısa, otuz altı beden. Burada beden olarak farklı kırk beden, otuz sekiz beden, kırk altı bedene kadar bulabilirsiniz. Oldukça canlı bir rengi var gömleğimizin. Şu anda indirimde. Böyle güzel bir tişört görüyorsunuz ve yaka şeklinde indirime girmiş bulunmakta arkadaşlar. üç yüz altmış T L'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz tişörtün fiyatı üç yüz altmış T L. Evet, gömlek giymeyi sevenler için böyle bir gömleğimiz var arkadaşlar. Kol uzun ve kol ucu lastikli görüyorsunuz bu şekilde. beş yüz elli T L fiyatı. Yaka kısmında böyle bir bağcığı bulunmakta. kırk beden. Gömlek giymeyi sevenler için böyle güzel bir gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Gömleğimiz uzun kol ve kol ucunda böyle lastik kullanılmış. Yaka kısmında böyle bir bağcığı bulunmakta. Hemen fiyatına bakalım. beş yüz elli T L arkadaşlar fiyatı. kırk beden beş yüz elli T L. Böyle güzel bir kısa elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Belde ayarlanabilir böyle bir kemeri bulunmakta. Kollar uzun ve kol ucunda lastik kullanılmış. Yaka kısmı V şeklinde gelmekte görüyorsunuz. Bakalım fiyat fiyatı maalesef evet, bu elbisemizin de etiketi koparılmış maalesef. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar, model olarak belki fikir edinebilirsiniz. Kolucu lastikli demiştik. Gömlek giymeyi sevenler için güzel bir kırmızı siyah renklerde olan bir gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Fiyatına bakalım. dokuz yüz T L'ymiş gördüğünüz bu gömleğin fiyatı. Gömleğimiz boydan düğmeli görüyorsunuz. Gizli düğmeli arkadaşlar. Uzun kol ve kolucunda tek düğme kullanılmış. kırk iki beden demiştik. Fiyatını tekrar söylüyorum. dokuz yüz T L. Evet, kahve tonlarda böyle güzel bir elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Boydan düğmeli. X small beden olarak sekiz yüz T L fiyatı. Kol kısa ve yaka kısmı görüyorsunuz. Gömlek yakası tarzında böyle boydan düğmeli kahve tonlarında demiştik. Fiyatını tekrar söylüyorum. sekiz yüz T L. Evet, elbise giymeyi sevenler için böyle güzel bir siyah elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Penye bir elbise. Small beden altı yüz T L fiyatı. Elbisemizin yaka kısmı V şeklinde gelmekte. Kol kısa, small beden demiştik. Fiyatını tekrar söylüyorum. altı yüz T L. Böyle güzel bir Lacoste elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Siyah beyaz renklerde yaka kısmı gömlek yakası tarzında, kol kısa. Elbisemizin böyle önde düğmeler kullanılmış. Metal sarı düğmeler iri. Gayet şık bir elbise. beş yüz T L fiyatı. İndirime giren bir diğer elbisemiz bu arkadaşlar. Elbisemiz kısa bir elbise. İp askılı görüyorsunuz. Hemen fiyatını söylemek istiyorum. Fiyatı yedi yüz T L'ye düşmüş. Medium beden. Elbisemiz boydan düğmeli. Böyle küçük düğmeler kullanılmış. Görüyorsunuz ip askılı. Yaka kısmı ise V şeklinde gelmekte. Gayet hoş bir elbise. Evet, birbirinden şık, güzel böyle üstler görüyoruz arkadaşlar. Fiyatına bakalım. altı yüz T L'ymiş small beden. Şöyle hemen yan tarafında kahve tonlarında yine aynı şekilde beş yüz T L fiyatı. Gayet güzel üstler var Elspa mağazasında şu anda. Evet, siyah beyaz bir gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. altı yüz T L fiyatı, kırk altı beden. Gömleğimiz uzun kol ve kol ucunda tek düğme kullanılmış. Önden düğmeli, yaka kısmı ise bu şekilde. Fiyatını tekrar söylemek istiyorum. altı yüz T L. Evet, gömlek giymeyi sevenler için böyle bir güzel gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Yaka kısmı Bu şekilde. Kollar ise uzun ve kol ucunda lastik kullanılmış. kırk iki beden, fiyatı ise beş yüz elli T L. Evet, indirimde olan bir diğer elbisemiz bu arkadaşlar. Yeşil tonlarının hakim olduğu güzel bir elbise. Kısa bir elbise. Elbisemiz öncelikle hemen fiyatını söylemek istiyorum. Görüyorsunuz kırmızı etiketle şu an indirimde bin T L'den sekiz yüz T L'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz elbisenin fiyatı. Kol modeli olarak bu şekilde önden düğmeli, yaka kısmı ise bu şekilde arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz kırmızı etiketle zaten indirimli haliyle reyonlarda yerini almış bulunmakta. Evet, indirimli ürünler arasında böyle güzel rengarenk bir pantolon görüyorsunuz arkadaşlar. dört yüz T L'ye düşmüş, sekiz yüz T L'den dört yüz T L'ye düşmüş. Görüyorsunuz zaten kırmızı etiketli. Ürünümüzün bel kısmı lastikli ve her iki yanlarda cepler mevcut. Oldukça salaş bir pantolon. Fiyatını tekrar söylüyorum, dört yüz T L. İndirime giren bir diğer ürünümüz bu arkadaşlar. üç yüz altmış T L'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatı altı yüz T L'den üç yüz altmış T L'ye düşmüş. Bel kısmı lastikli, oldukça salaş. Çok rahat olduğunu düşünüyorum. Çünkü genelde bu tür pantolonlar çok rahat oluyor. Böyle güzel bir elbise görüyoruz arkadaşlar. Sıfır kol, yaka kısmı ve sırt kısmı V şeklinde gelmekte. Bakalım fiyatı ne kadarmış bu görmüş olduğunuz elbisenin. Fiyatı bin T L'ymiş arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Kısa bir elbise, gayet şık.